Merhabalar, ben Rainbow. Ee, bu video serisinde sizlere göstermek istediğim bazı şeyler var. Hero'lar nasıl kullanılır? Hero'ların özellikleri nelerdir? Hero'larla neler yapılır? Nasıl pickler atılır? Bunlarla ilgili ufak tefek benim bildiğim kadarıyla sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Sıradan gideceğiz. Hero'lar baştan sona kadar gideceğiz. Gri'den başlayacağız. İlk hero'dan başlayacağız. S A S hero'larından başlayacağız. En son yeni çıkan hero'ya kadar yavaş yavaş birlikte ilerleyeceğiz. Bunun rehber videolarını yakında göreceksiniz. Dikkat! Bu seride karakterler hakkında bolca bilgi alacak olmakla birlikte yapmamanız gereken şeyleri de göreceksiniz. Lütfen olumlu olumsuz ders çıkarmaya bakın. İyi seyirler. Sıradaki rehberimizde Rook var. Rook e, kalkan veren, e, oldukça takım karakteri olan bir e, kahramanımız. E, pistol olarak sadece P dokuzu varmış gördüğünüz gibi. E, Proximity alarm veya Impact alarm, Impact bombası tercih edebiliyorsunuz. Ben bunda Impact seçiyorum çünkü e, şey gibi değil. E, Castle gibi değil, böyle bir bir yerleri kapatayım, bir yerlere de proxy atayım, ondan sonra gelenleri bekleyeyim falan gibi bir durumu yok. E, P doksanı aldım. E, yanlışlıkla aldım aslında. Size o sırada o pompalı P doksan ve M P beş üçlüsünü göstermek istiyordum. Olsun. İlk el, ilk el şeyle başlayalım. Hmm, P doksanla başlayalım. E, diğerinde de şöyle bir M P dokuzunu, M P beşini gösteririz.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
E, ikisini de göstermiş oluruz.
Be advised, Op four has found a bomb.
Şöyle hemen Rook'u işaretliyorum gelip almaları için. E, biraz geç kaldık. Dışarıya kurduk. Konuşuyordum. E, konuşurken çok da odaklanamıyorsunuz ister istemez. E,
Ten seconds to insertion.
onun dışında bir Twitch drone'u falan yaklaştırmamak lazım Rook'un herhangi bir yanına.
Op four has located a bomb.
Çünkü Twitch drone ile vurulduğu zaman e, Rook'un kalkanı kırılıyor.
Get ready to engage.
Aynı zamanda düşman da e, alabiliyor bu kalkandan. O yüzden e, Rook'u herkes alsın ya da e, almayanlar varsa Rook'u belli bir süre sonra kırın arkadaşlar. Mesela şu an ben gidip kırabilirim aslında. Ama hala alanlar var. E, son adam almayacak gibi duruyor. O yüzden gidip kıracağım. Yani e, düşmanın almasını istemezsiniz çünkü kalkanı. Sonra gideceğim. Standart bir karakter. Farklı bir şey yok aslında. E, en büyük olayı kalkana sahip olması. P doksan'la oynayalım bakalım. P doksan nasılmış? Şöyle bir kameralarda gezebiliriz şu an.
Enemy scan inbound. Starting your timer.
Herkes çatıda galiba. Bakayım hangi çatı? O taraf çatıdalar. Şu an içeride bir drone geziyor.
Çok güzel. Ee, bombaları böyle kullandım. Yakın olduğunu duymuştum çünkü. Muhtemelen bombayla bir miktar hasar verdik zaten. Ee, üçüncüye de ölebiliriz. Zaten iki kişi öldürdük. Ee, daha fazlası yoksa bomb site'ına biraz yaklaşmak istedim. Çünkü doktor vardı. Doktordan biraz can alacaktım.
Op four, last stop standing.
Ama alamadık. Şimdi P doksanına baktık. Şöyle bir de M P beşine tekrar bakalım. Ee, yine M P, P doksanda da tercih ettiğim şeyleri görelim. Flash Hider tercih etmişim yine aynı şekilde. Ee, baktığınız zaman e, M P beşinde ise Muzzle Brake'i tercih etmişim. E, yanına da güzelce bir iki x'imi almışım. Olabildiğince en yüksek e, scope'u almaya çalışıyorum. En zoomlu scope'u almaya çalışıyorum. E, çünkü e, bir yerlere pustuğunuz zaman ya da dışarıdan gelirken uzaktan baktığınız zaman mümkün olduğunca yakınlaşması her zaman avantajdır.
Protect the bombs.
E, sizin adınıza Allah. İşte buna dikkat edin. Yanlışlıkla el bombası atabiliyorsunuz. E, elinizde dikenli tel alacağım veya işte bulletproof kamera alacağım zannediyorsunuz bazen. Ona bir tık dikkat etmelisiniz yani. Evet, iki tane drone soktuk az önce yukarıya.
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Bu hero'yla dışarıya oldukça tutabilirsiniz. Hiçbir sorun yok.
Ten seconds to insertion.
Doctor gibi değil sonuçta.
Five seconds to insertion.
Ee, herhangi bir kişi size bağlı değil yani.
Op four has located a bomb.
Armorlarımın da hepsini almışlar. O yüzden kırmama gerek kalmadı armor'u. Oldukça yakın ses var. Takım arkadaşım değil bu. İple çıkıyorlar şu an yukarıya. Onun da sesini duydum. Yakınımda bir cam pencere kırmadılar. Muhtemelen herkes yukarı çıktı yani. Aşağı kata pusmam bir tık yanlış oldu o zaman. Bekliyorum. Üst kata giriş yaptılar sanırım şuraya. Valkyrie eğer ateş ederse, çatışırsa eğer yani girmişlerdir. Ben de gidebilirim buradan şu an. Üst katta şeyler. Sesler üst kattan geliyor.
Enemy drone is moving into position for scan.
Aa, arkası garaj açılmış. Şey açılmış. Rehber videolarının devamını sağlayabilmem için e, abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler.
Sing, bitch. Young. <laughs>